Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel hileci avlarını uzun zamandır yapmıyorduk. Hadi bakalım şu hilecileri birazcık banlayalım. Solo haritayı dört dakika yirmi sekiz saniyede bitiren bir şüphelimiz var. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da şu hileciler hakkında düşüncelerinizi bir yazın. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir seriden ne yapalım biliyor musunuz? dört x hıza alalım. Rakip de buradan çıksın gitsin. Ondan sonra şu arkadaş da birazcık kapışsın. Biz de ondan sonra bunu bir izleyelim. Evet. Ne aldı? Zincir set, taş kılıç falan filan bir şeyler aldı. Komşu geliyor mu? Komşu da ufaktan geliyor. Yazdık. Bu da birazcık noobmuş. Çok yavaş yol yapıyor bu arkadaş da. Hiç bedeni falan kapatmadı. Hiç böyle umursamadı bile yani bedeni. Hiç ilgilenmedi bile. Acaba ne yapacak? Şu an ayar falan yapıyor olabilir. Çünkü sabit duruyor. Ayar falan yapıyorsa şu an seni yakaladık kardeşim. Yakaladık seni. Sen kesin hileci <laughs> olabilme ihtimalin var yani şu an. Hileci olabilme ihtimalin var. Aa, hareketlendi. Hareketlendi. Gidiyor. Gidecek. Gitti. <laughs> Ayarların tamamını oyundayken yapmış. Gidip abi abi oy neler yapıyorsun ya. Neler yapıyorsun abi. Şöyle hemen adamın spawn olacağı yere doğru bir bakalım. Adam spawn oldu. Player yedi gerçekten şu anda neye uğradığını şaşırdı. Bu da birini kestikten sonra sabit duruyor ve duvara bakıyor. Ne yapıyorsa artık duvara bakıp. <laughs> Bu arada arkadaşlar öğlen üç akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kesin bir şekilde bu gene bir şekilde bir ayar falan yapıyor kesin. Kardeşim yetmedi mi ayar yaptığın? Hadi artık. Hadi bak, insanlar senden pataküte oraya buraya uçmanı kaçmanı bekliyorlar. Ya da temiz olmanı bekliyorlar. Temiz oynamanı bekliyorlar kardeşim. Temiz oyna ya şu oyunu. Gidiyor. Gidecek. Hop gene bir yol yaptı. <laughs> Abi nasıl otomatik yol yapıyor böyle? Kafayı nasıl hemen aşağı yiyor baksana. Çapraz da yapıyor. Çapraz bu arada zordur. Çapraz gerçekten en zorlarından bir tanesidir. Onu da yapıyor adam yani. Adamın hilesi enteresan bir kaliteye sahip. Kardeşim sen, sen banlanacaksın ama. Sen şimdi buralara böyle oynuyorsun rahat rahat. He? Bak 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 bak. Blokların içerisinden bed kırmaya çalıştı, kıramadı. Bak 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 bir hopa bak nasıl dönüyor fıldır fıldır. Bale yapıyor sanki böyle, sanat ya <laughs> adam. Seni banlayacağım. Şu oyunu düzgün oynayın, şu oyunu temiz oynayın be kardeşim. Şu oyunu düzgün oynayın da insanlar da bir keyif alsın be. Vallahi billahi. Neyse ben bunu bir banlayayım. Ondan sonra zaten Pataküte ikinci, üçüncü partimize de geçeceğiz. Daha bunun burayı bitirmesinin iki dakika var. Baksana kayda daha. Şu an iki kırk üç, iki kırk beşteyiz. Hoppa değmedi. dört yirmi sekize kadar buradaki rakipleri tost edecek. iki dakika daha bunu izleyeceğiz. iki dakika daha bu herifin bir hoplarını falan göreceğiz. Oo, fall damage almadan. Fall damage almadan.
Gördünüz mü hareketi? Fall damage almadan indiği yetmiyormuş gibi koşarken blokların içerisinden bed kırıp aynı zamanda bir hop yaptı. Yaptığı beş şey var ya neredeyse adamın. iki saniyede beş şey yaptı abi. Gidiyor, beyazlı da gidiyor. Beyazlı galiba. <laughs> Bak beyazlıya doğru rotayı kırdı bak. Bak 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 harekete bak. Abi sen gerçekten ban yemeyi hak ediyorsun. Sen ban yemeyi hak ediyorsun ya. Bak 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 bak. Ne yaptın? Ne yaptın? Pembeliye ne yaptın? O nasıl bir çıkış öyle? Pembeli ile beyazlı daha birbirini yeni kırmış bu arada. İkisi de galiba birazcık acemi arkadaşlarımız. O yüzden birbirlerini daha yeni kırabildiler. Bu var ya, bak bak koşarken yemek yiyor bak. Koşarken yemek yeme, bir hop, ondan sonra bu yollar, blokların içerisinden bed kırmalar, fall damage'ler falan. Açmadığı bir özellik kalmamış adamın ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? İzliyoruz pembeye. Pembeli yok. Pembeli yok. Pembeli oyundan çıkmış. Pembeli hileciyi görünce oyundan çıkmış. Demiş ki ya ben seninle oynamam. Beni şuradaki yolda kestin. Ben bir daha seninle oynamam demiş ya. <laughs> Arkadaşım yavaş gider misin lütfen? Bir yavaş olur musun lütfen? Heh, adam elmas set, kes oğlum şunu. Kes. Ah be, kesemedi ya. Canını falan da göremiyorum ki bunun. Aga be. Ben bunu banlayacağım. Diğer parta geçeceğim. Rahat olun. Bu ban yiyecek. Bir daha bununla karşılaşmayacaksınız. Let's go, geçiyoruz diğer parta. Banlayalım şunu arkadaşlar. iki dakika yirmi üç saniye içerisinde dört versus dördü bitiren birileri var. Acaba o birileri temiz mi? Acaba o birileri iki dakikada oyunu bitirebilecek mi? Bitirecekler. Süre o kadar. <laughs> Ama bakalım temiz mi bitirecekler yoksa hileyle mi bitirecekler? Onu hep beraber göreceğiz. Evet. Suspect kardeşimiz orada. Bed burada. Rakip orada. Diğer rakip şurada bir yerde. Player dokuz bed'i kapatıyor. Suspect orada kasılıyor. Player altı ve Player on ikide kasılıyorlar. Gidiyorlar. Player altı ne yapıyor? Player altı yola başladı. Bu nasıl bir yol yapıcı abi? Ha, Player altı yol yapıcıya bak. Heh. Player altı noob. Oho! Suspect geldi, dedi ki ortalıktan çekilin, ben geldim. Ben geldim, çekilin, ben geldim, ben geldim, çekilin, ben geldim. <laughs> Oo, kafası döndü ve blokların içerisinden, daha doğrusu kazma almadan şeyi kırdı, endstone'u kırdı ve onun içerisindeki bedi kırıp burayı da bir hopla uça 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 temizledi. Sen ne yapıyorsun? Kendine gel. Sen ban yiyeceksin kanka. Sen ban yiyeceksin. Aa, sarı da geldi. Dur. Bak bu hiç korkmuyor ki hiçbir şeyden. Şuna bak. Haydi. Adamın korkusu yok. Şuna bak. Ha. Banlandım mı? Birisi beni izler mi? Birisi beni reportlar mı? Oo, gidişe bak. Birisi beni reportlar mı? Hiç umurunda bile değil adamın. Şunun gidişe baksana. Zigzag çizerek gidiyor adam.
Böyle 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 gidiyor. O ne ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oydu. Bir hopa bak, bu uçuyor yalnız. Aa, arkasındaki adamı fark etmemesine rağmen otomatik vuruyor zaten hile. Koşarak yemek de yiyor. Harika. <laughs> Sen ban yiyeceksin. Hoppa, çıkışa bak. Çıkışa bak, tamam yeter oğlum, yeter yeter. Bu ne ya? Adam ne yapıyor abi? Adam ne yapıyor abi? Adam adam ne yapıyor abi? Adam şuna bak. Bu yalnız şu ana kadar izlediklerimizin arasında en acayibi. Hiç yakalanmıyor. Golem falan mı koydun sen? Ne? Hileci golem koyup adamları trollüyor. Hileci golem koyup adamları trollüyor ve yemek yiyerek etraflarında geziyor. Yakalanmıyordu zaten. Speed, speed de var adamda. Heh. Golemin çıktığı yerdeki adamları alıyor. Abi sen ne kadar troll bir adamsın. Troll bir adam. Troll, troll bir hileciymiş bu. Troll bir hileciymiş. Abi, abi izlemiyor bile. Heh. Player on birin çaresizliğe bakar mısın? <laughs> Yazık ya. Sen buradaki oyuncuları böyle trolledin. Bizim izleyicilerle sana şöyle güzel bir ban atalım. Ben bu arkadaşı şöyle banlayayım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra diğer partimize geçelim. Let's go. üç dakika elli iki saniye gibi dört tane profesyonel oyuncunun bir araya gelip bitirebileceği bir sürede burayı bitirmişler. Ama bir sorumuz var. Pro mu? Hile mi? Göreceğiz. Let's go. Gel bakayım sen kardeş, gel gel. Sen şöyle bir git bakayım rakiplerin base'ine. Sen bir hareketlen bakayım. Şöyle birazcık ileri sarayım arkadaşlar. Göreceğiz. Hileci mi değil mi? Ne oldu? Göster yeteneklerini. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? <laughs> Ya daha dur dur daha dur daha. Abi daha. Şuna bak, şunun gidişe bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yavaş git, yavaş git, yavaş git, yavaş git, yavaş. Abi bir de elma yedi. Hoppa. Evet. Aa, adamlara bakarak blokların içerisinden hemen şöyle başka bir tarafa bakarak blok kırıp hemen bedleri kırabiliyor. Bu senin nasıl bir teknoloji ya bu? <laughs> Burası bir teknoloji abi. Bu ne? Yap bakayım yolunu. Şuna bak. <laughs> Şuna bak, şuna bak. Abi inanılmaz bir çar ya. Gerçekten çok değişik bir adam. Evet, sen şimdi gidiyorsun oraya. Burada bir şey var. Bu ne ya? Havada uçan bir şey var. Onu anlamadım ben. Neyse. Hadi gidelim arkadaşlar. Hoppa! Adamın hareketlere bak. Vurulmuyor. Ha, vuruldu. Ama düşmüyor. Ha? Rahatlığa bak. Rahatlığa bak adamın. Döne döne oynuyor. Ne? Player yedi. Aa, Player yedi bunu kesti. Sen nasıl kesildin oradaki Player yediye? Player yedi daha önünü görmüyordu. Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Player yedi daha önünü görmüyor. Sen nasıl kesiliyorsun Player yediye kardeşim? Sen nasıl kesiliyorsun Player yediye? He? Sen nasıl kesiliyorsun mavilere? Abi inanılmaz. İşte hilecilerini buluyor genelde böyle arkadaşlar. Hilecilerini buluyor. Banlamak lazım. Banlayıp tertemiz yapmak lazım abi. Evet sen bir git. Sen bir git şimdi oraya. Biz de buradan izleyelim.
Bum bum bum. Bu sefer fena geldi ama vuramıyor ki. Ha. Ha, blokların içerisinde bedi kırdı. Bu sefer vurdu. Bu sefer vurdu. Ama ona da vuruyorlar bol bol. Aa, gene öldü. Tamamdır. <laughs> Gene öldü. Bu, bu değişik bir adam ya. Bu gerçekten enteresan bir adam. Bu banlanmayı hak ederken bir yandan da <laughs> kahkaha atasım geliyor bunu görünce. Geri gidiyor galiba. E yok tamam. Kırması gereken base'e gidiyor. Şimdi yeşile doğru gidiyor. Bu elenir gibime geliyor. Umarım elenir. Umarım baya böyle bir rekt dersinde elenirsin kardeşim. Hadi bakalım. Let's go. Boom. Hop. E. Bedi kırdı. Güzel. Hop buradan da bir bir hopa başladı. Bir hopta buna vuran var mı? Buna vuran yok. Buna vurabiliyorlar ama bir hoptayken. Bu tam da oynayamıyor. Tam da yapamıyor böyle. Bir tane yeşil, iki tane de mavi kalmış. O ikisine bakacağız şimdi. Acaba bu sarıyı alabilecekler mi? Gerçi bedini kırmaları lazım önce sarının. Sarının bedi kırsalar belki o zaman derim ki tamam sarıyı alırlar, diğer takım arkadaşlarını alırlar derim de. Maalesef arkadaşlar mavilerin öyle bir niyeti de yok. Öyle bir gitmek gibi bir niyeti de yok. Tam da böyle bir belaya bulaştılar. Geldi! Adam geldi. Adam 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 adam. Abi şuna bak, ikisini aynı anda vuruyor. İkisini aynı anda vuruyor. Buna ne yapacaksın ki? Hadi player on iki. Abi. Suspect son kill'i sen almadın ama bütün oyuna hile açtığın için seni yeniden banlayacağız. Ben bunu banlıyorum kardeşim. Let's go. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.